Değerli Kanal Spor seyircileri, ben Merve Talay. File Arkası programımızla yeni yılda yine dop dolu içeriklerimizle karşınızdayız ve Violet Hocam'la, Bülent Hocam'la birlikte yorumlamaya başlayacağız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyiz.
Hoş bulduk, iyiyiz. Biz galiba yılbaşından evvel yaptık son programı. Herkese iyi seneler.
Evet.
Şanslı, uğurlu, bereketli, en başta sağlıklı senelerimiz olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel gözüküyorsunuz. Ben hızlıca başlayayım. Çünkü çok merak ediliyor gündemdeki son maddeler hakkındaki yorumlarınız. Şimdi korona vakaları artmış durumda. Takımlar ve oyuncular bu artışlardan nasıl etkilenecek? Pek çok oyuncunun pozitif çıktığını biliyoruz. İsterseniz Violet Hocam bir buradan başlayalım isterim. Buyurunuz.
Valla ilk korona şeyleri Galatasaray'dan geldi epey de 6 kişi falanmış zannediyorum. Maç tehir edildi. Bu arada Eczacıbaşı oynadı PTT ile ama Maya galiba koronalıymış, Covid'e yakalanmış bir yöneticilerden. Şimdilik orada kaldılar, ses yok. Fenerbahçe ilan etti. 3-5 kişi onlarda da hem kız hem erkek takımlarında yani idarecilerden de varmış. Valla ben parlak görmüyorum çünkü acayip bir salgın var. Evet, öldürücü olmayabilir ama tabii ki ismi Covid yani. Ve çok maç etkileyecek, çok maçı tehir edecekler gibi geliyor. Hem ligleri etkileyecek hem Şampiyonlar Ligi'ni. Son bir şey daha, Şampiyonlar Ligi'nde hasta da olsanız çıkamayacak durumdaysanız çekiliyorsunuz yani. Öyle hani ertelensin falan da olmayacakmış. Bunlar dezavantaj. Epey bir hedefleri olan takımlarımız var. Hem Türkiye Şampiyonası için hem Şampiyonlar Ligi için kupaları oynayanlar var. Böyle bir şanssızlığa uğramayız diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten spor camiasında değil, toplumda şu anda gizli birçok yayılma var. Yani herkesin çok dikkat etmesi lazım. Bu yayılma gittikçe büyüyor. Tek iyi tarafı fazla ölümcül değil ama yine de dikkat etmek lazım.
Evet, biz de aşı olma çağrısı yapalım aynen.
Aşısızlar tehlikede diyorlar. Burada çünkü aşılılar da yakalanıyorlar.
Evet.
Şimdi mesela burada biz devletin yani şey olarak verdi. Parasız self testler verdi. Herkes yaptığı için burada 40 binlere çıktık. 12 milyonluk Yunanistan'da. 80'i görüyorlar, öngörüyorlar. Çünkü test fazla yapılıyor.
Oo.
Çok fazla yapılıyor test. Herkes bir yere misafirliğe de gitsen testini yapmadan giremiyorsun. Ve her taraf sıra.
Evet, bu arada evet, izleyicilerimize de sürpriz vereyim. Yakın zamanda inşallah yanınızdayım. Yunanistan'dan bir yayın gerçekleştireceğiz. <laughs> Bülent Hocam, sizi de bekliyoruz.
Beklerim.
Şimdi koronayı bir kenara bırakacak olursak gündemde oldukça yoğun. Hem transferler konuşuluyor hem Naz'ın milli takım formasına veda etmesi konuşuluyor. Ben şu soruyla Violet Hocam size atayım pası. Hani Terzic sene başında bütçe sorunlarının olmadığını söylemişti. Paola transferini gerçekleştirmek istediğini söylemişti ki Ali Koç'un kendisini desteklediğini biliyoruz her anlamda ama İtalya'dan gelen açıklamaya göre Paola Egonu transferi Vakıfbank'a gerçekleştirdi. Buradaki detayları sizden almak isterim. Neden böyle oldu? Nasıl böyle oldu? Vakıfbank giderek güçleniyor sanıyorum. Fenerbahçe'de nasıl olacak yeni yılda?
Şimdi birinci soru, Vakıfbank hakkı gönderiyor mu? Yani haklı sözleşmesi bitti, anlaşmayacak mı? İkinci, benim kafamda yani tecrübelerime göre geçen sene de bir Egonu sözü olmuştu. Neticede İtalya'da kaldı. Fiyat yükseltmek mi istiyor? Tabii diyorlar ki İtalyan'dan gelen haberlere göre böyle bir şey. Ama ben bu işlere fazla inanmıyorum. Ta ki imzayı atacağına kadar inanmıyorum. Çünkü çok büyük oyunlar dönüyor. Menajerler oynuyorlar. Fiyat yükseltmek için yapıyorlar. Bir tarafını da düşünüyorum. Egonu Ankara'ya geldi. Taraftardan çok büyük ilgi gördüğü o tarafı da var bu işin. Ama şuna da değinmek istiyorum. Vakıfbank belki verebilir. Yani bir banka sonunda. Ama diğer kulüplerin bu kadar açılacağını hiç sanmıyorum. Ve yavaş yavaş düşecek artık bu işler. Çünkü döviz ikiye katlandığı gibi daha da katlanacak diye söylentiler. Problem büyük yani Türkiye'de. Bu pahalılıkta, bu olayda, hele döviz bazında oluyor bu transferler. Ben pek gerçekleşeceğini, bütün kulüplerin sıkıntıya gireceğini düşünüyorum. Orada Ali Koç'un haklı olduğuna da inanıyorum. Çünkü 2 misli, 3 misli de olabilir yani. Bilmiyoruz ki, önümüzü göremiyoruz şu anda.
Evet.
Vakıfbank verir ve nereye kadar verecek yani? Bir Egonu'ya ihtiyaç mı vardı diye düşünüyorum. Ne olacak? Yani diğer kulüpler eğer bu yatırımları yapmazlarsa tek başına neyin hedefindeyiz yani? Türk oyuncularımız ne oluyor? Bu çok hocam, ben biraz hepsini bir beraber söyledim. Biraz senin fikirlerini de almak istiyorum yani.
Şimdi bu Ego'nun transferi bence çok yanlış. Hiç lüzum yoktu. Vakıfbank iyi kötü bir yabancılarla beraber, Türklerle beraber iyi bir takım oyunu tutturmuş gidiyordu. Egonu eğer gelirse o Vakıfbank'ın bir aile takımı olmasını bozar. Takım oyununu bozar. Çünkü Egonu'yu gördük. Yani biraz egoist bir voleybol anlayışı var. Takım oyununu bozuyor. Hep bana, hep bana bir stili var. Halbuki Vakıfbank yani bir takım oyunu tutturmuştu. Yani o bakımdan bence Vakıfbank yanlış yapar. Bir de bence bu yabancı oyuncular bazıları Türkiye'yi fiyat arttırma politikası içine sokuyorlar. Çünkü Türkiye ne bileyim ben yabancı oyunculara çok böyle önem veriyor. Parasını Yabancılara çok kolay, çok kolay harcıyor. Onun üstüne
Hayranlarını soruyor hocam. <laughs>
fiyat arttırma politikası da olabilir. Ama bence yanlış bir olay. Çünkü Hak bence takımla beraber çok iyi bir pasör çaprazıydı. Hiç lüzum yok.
Zaten ben şöyle söyleyeyim. Evet, Egonu, Egonu, Egonu dedik. Gördük Ankara'da Egonu'yu. Ben biraz da takip ettim bu. Gerçi dünkü maçı seyredemedim. Novara ile Imoco kupa maçı oynadılar. Yani Egonu'yu iyi tuttuğun zaman Egonu'nun tek bir özelliği var bence. Çok yükseliyor, çok sıçrıyor ve blok üstünden top vuruyor. Ama birazcık da engelledin mi outları dövmeye başlıyor. Yani Hakkı daha komple oyuncu olarak görüyorum. Sen de aynı fikirdesin herhalde. Yani daha sağlam, daha bir tek özelliği bu Ego'nun diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam, kötü oyuncu demek istemiyorum ama daha böyle sağlam bir oyuncu gibi duruyor Hak bana açıkçası.
Ben de aynı görüşteyim. Hak takıma çok iyi bir uyum sağlamış. Vakıfbank tam bir takım oyunu oynarken böyle bir transfer bence takım oyununu bozar ve fiyatları da alt üst eder. Zaten şu anda yani doların yükselmesinden dolayı bütün kulüpler seneye ne yapacağız korkusu ve telaşı içindeyken böyle bir transfer Vakıfbank'ı belki yukarıda yalnız da bırakabilir. Öteki kulüpler bu kadar yüksek rakamlarla iyi oyuncu alamayacağı için Vakıfbank yalnız kalır ve böylece yukarıdaki bir 3-4-5 takımın rekabeti de bitmiş olabilir.
Sizce ne zaman bu imza hocam, Violet hocam, Bülent hocam, ne zaman bu imzalar netleşir dersiniz?
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani ne zaman olur transferler?
31 Mayıs'tan sonra. 31
31 Mayıs.
Yani çok
Mayıs'tan sonra. Şimdi ben soru işareti benim kafamda. Ben inanmış değilim. Olmayacak da demiyorum. Ama olabileceğini de biraz ters görüyorum. Yani çünkü evet İtalyanlar birazcık Türkiye ile belki de Rusya'yı da işin içine katıp menajerlerin fiyat yükselme durumu da olabilir. Zaten zaman gösterecek. Pandemi var, her şey var. Bizim Türkiye'de büyük bir kriz var yani. Büyük bir ekonomik sarsıntı var. Bu pek sanmıyorum. Bunun yanında da hocam aynı görüşte misin? Ben bir şeyler daha duydum. Okuduk bir yerlerde 3+3 deniye bir konu dolaşmaya başladı. Yani 3+1'dik yabancıda, 3+3. Böyle bir şeye kalkışıldığı takdirde bizim artık Türkiye voleybol ülkesi değil, Hiçbir şey olmayacağına inanıyorum. Yani çok üzülerek kesinlikle karşıyım bu işe açıkçası.
Evet, o yani 3-6-3 Türk voleybolculuğunun bittiğini gösterir. Hani voleybol ülkesi değil, yabancı voleybolcu ülkesi olmuş oluruz. Zaten şu anda bile 3 tane yabancı da bile milli takım oyuncularımız maalesef değil ilk altıda, hepsi yedekte oturmaya başladı. Bu yabancılara fazla önem vermemizden dolayı 3-6-3 bence hani Türk milli takımı için çok kötü olur. Belki menajerler biraz fazla para kazanabilir. Belki voleybol kalitesini arttıracağız diye burası yabancı çiftliği olur. Yani fazlasıyla yabancı gelecek, denenecek, iyi olanlar kalacak, kötü olanlar gidecek. Türk oyuncular çok daha fazla ikinci planda kalacak.
Evet.
Bu arada bir şey daha var hocam. Ne diyorsun? Terzic'in Rus milli takımı antrenörü olmasına ben bu işlere çok karşı olmaya başladım. Yani
Ben politikadan anlamam, voleyboldan anlarım.
dinliyorum.
Ama bir şeyler döndüğünü ben de hissediyorum. Şimdi konuşulacak zaman değil. Yani biz sadece voleybola dönelim.
O zaman şöyle sorayım. Şimdi Terzic dediniz Violet Hocam. Şimdi Terzic deyince hemen Naz Aydemir Akyol'a dönmek istiyorum. Meğersem son Avrupa Şampiyonası'nı oynamış da haberimiz yokmuş. Şimdi milli takıma veda mesajını okuduk hepimiz. Bununla alakalı biz önceki yayınlarımızda hep işte Eda, Naz acaba aralarında problem mi var? İşte Terzic çok oyunlara müdahale ediyor demiştik. Eda'nın da bir tweet'i var Naz için. Bunu da okuyup size sormak istiyorum. Yıllarca milli formayı birlikte gururla terlettik. Kararın sana mutluluklar getirsin. Çubuklu'ya devam demiş Eda da Naz'ın kararıyla alakalı olarak. Bu kararın arkasında ne var? Sizlere sormak isterim.
Vallahi burada yalnız tahmin yürütüyoruz ama görünen köy kılavuz istemez. Bu iş Guidetti ile başladı. Yani öyle başlayalım. Guidetti zaten milli takımda kesmeye başladı Naz'ı. Bir şeyler olduğu kesin. Ama bu iki oyuncu arasında mı? Ne maksatla kesti? Her şeyi soru işareti. Dünya şampiyonasına hazırlık mıydı? Çünkü yalnız Naz'la başlamıyor bu iş. Başka durumlarda da gördük bunları. Kübra var. Artı onun devamında Terzic de geldi. Fenerbahçe'de bu işi uygulamaya başladı. Valla benim anlamadım. Şöyle bir tek bir laf etmek istiyorum. Biz kendi kıymetlilerimizi yok etmekte birebiriz. Bunu görüyorum yani. Türkiye'de her konuda başarılı olan bir şeyi yok etmeye gidiyoruz. Ve bu arada da biz bu yok etme işini kimin eline verdik bu sopayı?
Bir de o var yani. Guidetti bizim milli takım için karar veriyor. Onun da beyanatını okudum ben Naz hakkında. Takımı gençleştireceğim diyor. Ya eğer biz galiba hocam voleybol da bilmiyoruz artık bunları söylerken. 31 yaşında çiçeği, ben şimdi çiçeği burnunda pasör olarak diyorum. Çünkü tecrübelenmiş bir pasörü bu kadar kolay yok etmek ve bunun herkes tarafından, herkes dediğim zaman o kitlenin federasyonla dair buna kabul etmesi bana çok enteresan geldi. Naz kariyerini yaptı. Naz kaç yaşından beri oynuyor? O kadar yüksek ki kariyeri, hem sosyal hem oyuncu olarak. Burada o kadar enteresan şeyler oluyor ki ister istemez herkes bir soru işareti. Diyor ki acaba o neden oldu, niçin oldu? Bizim milli, ben bunu her zaman söylüyorum. Bakın kulüp takımlarımız öyle veya böyle başarılı olunca ayakta alkışlıyoruz. Güzel voleybollarını alkışlıyoruz, antrenörlüklerini alkışlıyoruz. Ama milli değerlerimize dokunulduğu zaman ben karşısındayım bu işin. Kesinlikle hele hele milli takımımıza ve milli oyuncularımıza bize faydası olacak. Şimdi bütün bu konuları konuştuğumuz zaman motor gibi konuşuyorum ama çok akıcı da olsun ve vaktimiz az olduğu için konuşuyorum. Bu arada Cansu'yu da şey yapmış oluyoruz yani. Cansu'ya da sanki evet Naz yok ben kötü müyüm gelecek. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bütün pasörlerimizi de destekliyoruz ama tecrübeli insanlardan bunu kullanmamız gerekiyor bizim başarıya gitmemiz için, kendi ülkemizin başarısına. Bakın ne diyor Cansu röportajlarında? Maya'dan çok şey öğrendim diyor. Bunlar çok önemli noktalar. Niye bizim Naz ki gösterdi bunu da görüntülerinden her yerden gördük ki oynatılmamasına, çok ağır hareketler yapılmasına rağmen sonuna kadar genç pasörlerin arkasında durdu. Bu senin olsun Fener maçlarında, milli takımda Cansu'nun arkasında durdu. Ya ne yapmaya gidiyoruz biz anlamadım. Bence burada Naz çok zirvede, hala da bu işi becerecek, bu işi çok iyi yapacak bir kıvama gelmiş vaziyette. Başkaları düşünsün artık. Naz'ın kariyerini indiremezler hiçbir şey.
Evet Bülent. Ya bu kararın bir geri dönüş,
Şimdi antrenör gözüyle de biraz hoca konuşsun, hoca söylesin fikirlerini.
kararın bir geri dönüşü olur mu eğer talep halinde, yani prosedür açısından soruyorum ve sizin de yorumlarınızı rica edelim.
Vallahi Naz konusunda Naz yaşlı değil. 40 yaşına gelmiş Maya Sırbistan milli takımında oynuyor. Yani bizim 31 yaşındaki Naz'a niye yaşlı deniyor? Bir pasörün smaçörlerden çok daha fazla oynama toleransı var bir kere. Smaçör çok daha fazla yıpratıcı bir görev olduğu için smaçörler belki erken emekli olabilir ama pasörler öyle değil.
Bir de pasörün yetişmesi öyle bir kolay bir olay değil. Pasör yani yaşlansa dahi o takıma bir katkıda bulunabilir. Ama smaçör yaşlandığı zaman maalesef katkıda bulunamaz. Nasıl yani hem milli takımda hem kulübünde o yıpratıldı gerçek. Yani antrenör tabii ki biz yapmadık dese dahi bir şeyler oldu. Yani ortada. Yani biz tabii tam göremiyoruz. Bir de olayın başka açısından bakalım. Diyelim ki yok, hiçbir şey yok. Naz maddi bakımından, manevi bakımından, voleybol kariyeri bakımından doymuş vaziyette. Belki de artık çocuğuna daha fazla önem verecek. Eşine, aile hayatına daha çok önem verecek. Ama ya beni zaten voleybolda yıpratmaya başladılar. Ben aç değilim maddi bakımdan, manevi bakımdan aç değilim, tokum. Ben de artık bırakayım dedi. Çünkü başarı biliyorsunuz aç insanlardan gelir. Yani bu yeni genç voleybolcularda mesela açsa, yani maddi bakımdan, manevi bakımından kendini voleybola daha çok verir, kendini daha çok sporun içinde koyar, ilerlemek ister. Ama Naz'da artık öyle bir şey de yok. Yani bence tok, bir de böyle bir şeyler olunca aman ya ben bunlarla ne uğraşayım deyip kenara çekilmiş de olabilir. Bu da bir düşünce. Ama ben
Peki
Ben katıl.
zannetmiyorum.
hocam,
Ben zannetmiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Merve bir dakika. Ben sende bir şeyde katılmıyorum hocam senden.
Hayır, ben de zannetmiyorum dedim.
Evet, Naz'dan.
Öyle bir düşünce ama ben de pek zannetmiyorum dedim. Pek akılcı değil.
Yani şu çocuk işini kaldırsınlar ortadan. Çocukla hiçbir ilgisi yok. Burada besbelli ki bir şeyler var. Bir ikincisi, Naz eğer böyle düşüncede olan bir insan olsaydı antrenmanlarını, şeylerini böyle deli gibi konsantre olarak oynamazdı. Ama sonuna geldim derdi. Bu işte böyle bitiririm. Ben onu tebrik ediyorum. Ben kendimi onun yerine koydum. Bana yapılsaydı bunlar, oyuncu karakteri tabii ki bu. Ben bu kadar sabırlı veyahut da işte fevri olmamazlık yapamayacaktım. Burada besbelli bir şey var bu antrenörler tarafından. Kesin yani. Ben onu tebrik ediyorum. O kadar güzel bir duruş sergiledi ki zirvede de bıraktı, milli takımı bıraktı, kulüp bıraktığı yok. Onu da artık kulüpte yine gidişata göre, çünkü böyle bir şeyler okudum yani.
tam onu soracaktım ben.
Fenerbahçe ile de bitirme durumu olabilir falan falan diye ama 2 senelik sözleşmesi olduğu için bir senesi daha var. Ben de o çocuk konusunda kesinlikle karşıyım. Eğer böyle bir şey olsaydı baştan çekilirdi. Naz bunu çok iyi biliyor ki bu Japonya'daki olaydan geri dönmesi, Avrupa Şampiyonası'na da alınmaması, artı şimdi burada kalsaydı yine bunu kadroya almayacaktı Guidetti. Bu kesin, bunun kararı verilmiş zaten. Ben bazı şeylerden de bunu işkillendim mesela. Daha bunu ilan eder etmez pat diye TRT Spor'un bir şeyi var Instagram'da işte şeyde. Pat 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 videoları dönmeye başladı. Hazır mı bekliyorlardı yani? Benim anlamadığım konular var burada. Ama önemli değil. Naz nazdır. Dünya federasyonlarından dünya çapında ona başarılar, temennilerde bulundular. Mesajlar geldi. Burada yazık maalesef bizim federasyonda 5 gün sonra bu işe katıldı. Yani biraz kırıcı, ayrılmak istese bile biraz hani hoş olmadı Naz gibi bir sporcuya. Ben bunu düşünüyorum.
Evet.
Benim düşüncem bu burada.
Ben de onu soracaktım hocam. Siz benden önce söylediniz. Acaba Fenerbahçe'deki kariyerini de bitirecek mi? Kariyerine devam edecek mi? Ama yani benim öngörüm sanki Fenerbahçe'deki sözleşmesi bitince orada da bir veda gelecek gibime geliyor. Mehmet Akif Üstündağ'ın da yine bir tweet'i var. 2014 yılından, 2004 yılından itibaren Ay Yıldızlı formamıza hizmet eden milli takımımızın imza attığı nice sayısız zaferlerde paydaş olan Naz Aydemir Akyol'a bugüne kadarki emekleri için teşekkür eder. Voleybol kariyerinin devamında başarılar dilerim diye bir 3 gün önce de geçtiğimiz haftalarda da bir tweet'i var. Yine Naz'a teşekkürler başkanım diyor, ünlem işareti koyuyor. Ve Türk Ay Yıldızlı bayrağıyla ve kalple bitiriyor diyeyim. Sizin son olarak ekleyecekleriniz neler bu tweetle beraber?
Ya işte bir şeyler olduğu belli. Bir şeyler olduğu belli. Yani ama biz dışarıdan baktığımız için olayı net bir şekilde göremiyoruz. Yani ama iyi bir veda olmadı. Tam böyle jübile yapılacak, omuzlarda taşınıp veda edilecek bir insanı kırgın bir şekilde gitmesine müsaade etmemiz de voleybol camiası için hoş değil. Hoş karşılanmadı bence.
Anladım. Peki, gelişmeler oldukça yine değerlendirmeye, konuşmaya devam edeceğiz diyelim. Son sözlerinizi alarak sizlere de bu hafta yılın ilk yayını için teşekkür edebilirim Violet Hocam ve Bülent Hocam.
Süre bitiyor mu?
Yaklaşıyoruz süremizin sonuna doğru. Yani süremiz var. Değinmek istediğiniz konular olursa.
Varsa o zaman bir konu daha var hocam. Şunu da bir konuşalım. Vargas döndü ve Vargas Türk statüsüne giriyor. Ben biraz takip ediyorum şimdi. Gençler çok bu işe vakıf. Tartışmalar var. Vargas'ın milli takımda oynaması. Sence nasıl görüyorsun bu olayı? Ben yani bizdeki Türkiye'deki bu oyuncu potansiyeli olduktan sonra niye devşirmelere gidiyoruz?
Kulüp bazında olabilir. Bu kısıtlama olduğu için 3+1'di, şuydu buydu. Belki bir avantaj sağlanır. Şampiyonlar Ligi falan var. Ama bizim Türk oyuncu potansiyelimiz iyi olduğunu düşünüyorum ki sen bilirsin U17, U18, U16, U20 takımlarımız var. Böyle bir potansiyeli olan bir ülkede niye devşirme yoluna gidelim? Yani milli takımda Vargas'ın oynayacağı pozisyonda hangi oyuncumuz yok olacak?
Şimdi bu devşirme yolu bir önemli bir konu. Bir de onun Vargas'ın oynadığı pozisyon pasör çaprazı. Bizde zaten şu anda Ebrar gibi çok başarılı bir oyuncumuz var. Meryem var yedek olaraktan. Yani bizim pasör çaprazına ihtiyacımız yok. Ha, bizim 4 numarada smaçör ihtiyacımız var maalesef var. Yani ama pasör çaprazına lüzum yok. Başka mevkilerde mi kaydıracak acaba, ne olacak? Ben bilemiyorum ama milli takımda da hemen oynayamıyor galiba. Bir sene mi, 1,5 sene mi ne bir bekleme süresi mi ne var? Onun kanuni şeyini ben bilmiyorum. Ama bizim o kadar kulüplerde spor okulları ve dışarıdan eski voleybolcunun yaptığı voleybol okulları var. Yani 80 milyonluk yani ülkemizde niye iyi sporcular, kaliteli sporcular yetişmiyor? Senin dediğin gibi hemen devşirme, devşirme, devşirmeyle bir yere kadar gidilir. Hani madem ki voleybol ülkesiyiz, biraz daha bizim çocuklarımızı ortaya çıkartmamız lazım. İşte o yine aynı konuya geliyor. Milli takım oyunculara oynayacağı takımlara gitmesi lazım. Öyle mesela Meryem gibi vakıfa giderse yani bu silah da ayağına kurşun sıkması gibi bir olay. Yani oyuncuların da biraz kafasını çalıştırması lazım. Daha çok oynayacağı yerlere gitmesi lazım. Herhalde Meryem dinlenmeye gitti, jübile yapmaya gitti.
Senin bir sözün var.
İtalyan sevdadan mı kaynaklanıyor Violet Hocam bu arada? Yoksa
Bir dakika, başka bir şey söylemek istiyorum hocaya. Senin bir sözün var hocam.
buyurun.
Milli takımlarda çocukların yetişmesi gibi. Şimdi 4 numara sıkıntımız var. Yani bizim milli takımda seyretmediğimiz bir sürü 4 numara oyuncusu var. Niye bunlar yetiştirilmiyor? Bütün yabancılar bak Vakıfbank'taki öyle güzel bir takım çıkardılar ki dünya şampiyonasında. Bize voleybol ziyafeti verdiler. Bu konu da oldu mesela pasörler açısından. Naz işte orada böyle Cansu çok, çok iyi oynattı Cansu. Ama Cansu'nun 5 maçını de ışıl ışıl gözlerle her verdiği topu öldürecek gibi gidiyorlardı. Birisi bu odalarda ben konuştuğum çocuklardan bir tanesi çok güzel bir şey getirdi ortaya ve tebrik ederim zaten. Dedi değiştirelim pasörleri dedi. Nazlı dedi vakıfa koyalım bu smaçörlerle bu hazır durumda. Cansu'yu öbür tarafa koyalım. Bu işin takım oyunu olduğu belli oldu. Bunu anlatmak istiyoruz biz insanlara. Voleybolun bir takım oyunu olduğu ortaya çıktı. 5 kişi birden gözle şey olarak bekliyorlar. Tabii ki pasörde her şeyini atacak. Mesela misal söylüyorum, diğer takımlarda biz ne diyoruz? Pasör çaprazları al gülüm ver gülüm. Biz bir Vakıfbank, öyle bir Vakıfbank seyrettik ki Dünya Şampiyonası'nda herkes top vurdu. Diğer kulüplerde öyle değil. Pasör çaprazına devamlı yükleniliyor. Ben bunu İmoko'da da gördüm mesela. Pas dağılımını. Demek ki öyle smaçörlerle ve pas dağılımı olan bir yerde her pasör çok güzel top oynayabilir diye düşünüyorum.
İşte o final maçında Egonu tek başına 3. seti aldı, 4. seti aldı, 5. sette sapıttı. Yani iyi ki voleybolun adaleti diyelim. Allah'tan almadı 5. sette Egonu. Vakıfbank takım oyunuyla, müdafasıyla Egonu'yu yıprattı ve Egonu saçma sapan hatalar yapmaya başladı. Bu da tabii ki sadece pasör çaprazıyla oynanmıyor. Dediğin gibi takım oyunu çok şart yani. Ben bir de mesela Vakıfbank'ta sırıtan zayıf halka Michel Buckley'i görüyorum. Bu Guidetti Michel Buckley'e sabrettiği kadar başka bir Türk oyuncuya sabretseydi bizim Türk oyuncumuz yetişirdi. Ama Michel Buckley'e sabrediyor. Bizim Türk oyuncular sabredemiyor diye düşünüyorum.
Aynı şeyi oraya getirmek istedim sözü. Teşekkür ederim hocam. Ben de oraya getirmek istedim. Türk oyunculara da sabredilsin. Nasıl bu takım bir hedef konulup dünya şampiyonasına hazırlandıysa milli takımımızın da böyle hazırlanması lazım. Diyeceksin ki belki diyebilir kulüplerinde oluyorlar. O zaman kulüplerindeki antrenörlerle milli takım antrenörü işbirliği yapmak zorunda. Ama tabii ki orada rekabet başlıyor. Çünkü hem Vakıfbank'ın hem milli takımın antrenörü. Yani böyle bir şey smaçörlerde sorun yaşanıyor. Mesela Hande'de sorun yaşanıyor. Düşme mi gösterdi? Daha bir geliştirmesi gerekiyor. Milli takım antrenörünün Ferhat'la mesela işbirliği içinde olması gerekiyor. Ama öyle bir şey olamayacak çünkü Vakıfbank'ta antrenörlük yapıyor. Ve o süreçte yetmiyor demek ki oyuncuları forma sokmaya.
Milli takıma geldiği zamanki. Evet, benden bu kadar. Biraz önemli konulara değindiğimize inanıyorum. Tabii ki önümüzdeki haftalarda daha çok konular gelecek. Belki bunların devamını da yapacağız. Bu kadar benden.
Diyoruz. Bülent Hocam, şu soruyla da kapatalım, sizden de duyayım. İtalyan sevdası devam edecek mi? Hani bu sevdanın sebebi Guidetti mi? Yani bu transferlerin sebebi, özellikle İtalya Ligi'nin seçilmesinin sebebi bu mu? Yoksa gösterdikleri başarı mı son olarak?
Buna biz karar veremiyoruz. Menajerler kulüpleri etkiliyor. Türk antrenörler maalesef ikinci planda kalıyor. Yani ben şu anda gidişattan yabancı antrenörler ve yabancı oyuncular bakımından bir eski Türk antrenör olarak hiç memnun değilim. Ama yapacak bir şey yok maalesef. Keşke Türk antrenörler birleşse, biraz kendilerine daha iyi yetiştirse. Ama maalesef herkes birbirine çembe takmaktan ileri gidemiyoruz maalesef.
Peki, bu haftaki değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar yayınlarımıza devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
İyi akşamlar, selamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.